Baba şöyle yapayım. Bak. Şurada en son BPM yazıyor. Per minute bir şey. Kalp atış ayağı. 170'ti, ondan sonra yazmadı. Dur la. Ha, şu 19 levelimiz Çorum. 1,5 mile yapmışız neredeyse. 30 dakika. 400 kalori. Böyle daha nezih bir spor salonuna geldik. 30 dakika yeter abi. Evet arkadaşlar. Çok nezih bir yerdeyiz. Aynı spor salonunun farklı bir lokasyonu. Black kartım olduğu için her yere girebiliyorum. Müzik yok, ne yok. Herkes kendi çapında, çok güzel. Şimdi bir 3 hareket bacak gireceğim, gideceğim. Bir de karın yaparım. Önce leg press'le başlayalım baba. Hadi bakalım. Perişanım lan. Hızır gelip elimizden tutmazsa, garip gönül muradını almazsa, bilmem nerede kalır kabrimiz bizim. İki katlı bu. Üstündeyim şu an. Alt kata güm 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 gidiyor. Tabii hepsi spor salonuna ait olduğu için kimse ses etmiyor. Apartmandan bozma. Spor salonu üst katlarında değil yani. Kiracılar gelip de aşağıya çok ses gidiyor. Lütfen kapatabilir misiniz? Biraz daha sessiz olabilir misiniz falan. Aynı New York'taki. New York demişken bu kuzeyden güneye böyle çok yoğun olan bir spor salonu, herkesin gelip de buraya yazıldığı yer biliyorsunuz. İlk zamanlar duş neyim alıyordum. Ve şimdi farklı lokasyonda 7-8 yere gittim. Buraya da gelmiştim de. En iyilerinden birisi diyebilirim yani. Çok kalabalık olmuyor her daim bu şekilde. Geniş. Baksana. Güzel yani, gösteririm biraz sonra. Şu setim bitsin de.
Nefesim yerine yeni geldi. Şimdi bacağımı neden biraz üstte yapıyorum. Gözele diz kapağıma çok bir sert ağrı girdi. Bundan sonra daha stabil nasıl koruyabilirim cart curt gibisine bu yolu seçtim. Sonuçta bu kralı yolu Dorian Baba da seçmiş. Mike Mentzer zamanında onun akıl hocasıymış ya. He. Demiş squat yap oğlum, öyle adam mı büyür? O da demiş ya dayı sen işine bak. 300 kiloya yakın hack squat yapıyormuş dayı adam. Ya yorulduk. Ya bir de bunun rezistans ağırlığı var. 105 pound yazıyor da. Ya işte iyi maçı falan filan desen 25 kilo bile değil yani de. Ben zaten rezistans ağırlıklarını saymıyorum fazla. Duruma göre. Bitti, 3 harekete bittik. Bundan sonra bir de calf yapayım, calf. Calf extension yapayım. Ya da calf raise yapayım. Bundan sonra da bu kadar video yeter arkadaşlar, çekmeyeceğim. Başka ne yapayım? Leg curl yaparım. Günü kapatırız.
Hey bro, how many more sets do you have?
I have one more.
One more?
Yes bro.
Thank you.
No problem. Son Ups'ta bitirdik. Ups. Kalistenik var bak. Uf, karnım ağrıdı lan. Şurada bakıyoruz. Burada hep stretching falan filan var. Güzel. Böyle havada şeyleri seviyorum abi. Şöyle geniş yapayım. Bacağım tutmuyor. Müzik olmaması en kralı. Hava dar olması güzel ya. Ben bir daha buraya geleceğim ya. Haftada bir geliyordum, olmaz böyle her gün geleyim artık. Ha, her gün de gelinmez gerçi. Natürel adamın geleceği. Hatta 4'e mi düşürsem 5'te çok gelmeye başladı ya.
Şimdi 3 harekette bittik abi. 4 hareket ikinciye geçemedim bile. Bacak gidiyor, gitmiyor. Şimdi bir haftadan fazla ağrır abi. Haftada bir zor taşıyoruz abi. Yok, olmuyor, olmuyor. Yenilemiyoruz. Uykuyu da yalıyoruz. Artık plato demleri mi? İşte şimdi parçalanabilmek. Her yere yeni ekipmanlar. Telefonun hafızası doldu. Bak biraz sonra spa'ya mı şeye girebilirim. Masaja gireyim, bacaklarım biraz siyah. Yastıklı, sulu masaj. Yeri de güzel. Ya şu eksiği sebili yukarıda olmaması kötü. Suyun tadı da çok kötü. 10 üzerinden 3 abi. Ama sporda gidiyor. Aynen öyle baba. Sporda gidiyor. Tek şeyi bu. Ben senin yerine ölüyüm zaten. Baba duş yeri filan. Dolaplar çok nezih diyorum ya. Terledik. Üstümüzü başımızı çıkaralım. Evet. Sulu. Ve su içtik abi. Vücut büyük gözükebilir. İllüzyon. Şu alt vücuduma da üstü. Alta yetiştirirsek. Nasıl? Lan. Terence Ruffin 1, ben 2 baba. Şöyle.
Bütün sinirim gitti lan. Evet. İyi de kilo verdiğimizden mi acaba? Bu kadar kardiyo yaptık. Abi. Hissetmiyoruz. Buradaki makineler eski değil ya. Yeni. Biraz ondan iyi geldi. Neyse cambalar. Görüşürük. Arabaya geçiyorum. Of of, felaket yoruldum baba baba baba. Ne yapayım şimdi? Arabayı bir vakuma gideyim ya. Bir vakuma gideyim. O sırada muhabbet, sohbet, cart curt gibisine. Ne işimiz var dayı? Şunu şöyle arkaya açıp önü kapatsam nasıl olur baba? Yok, buradan gözüküyorum. Şunu kapatayım. Şu bir tanesi, evet. Neyse. Şunu da kapatayım. Haydi bakalım. Baba böyle yani. Ne yapacağız? Tırı. Sikeyim tırı diyor ya.
Sikerim bu sana.
Ya onu da bir gün yapacağız belli de. Abi bu şekilde düzen olmadı mı sevemiyorum yani bak. 150 tane şey var abi. Dolandır dolandır gir. Bu arada can hiç istemedim. Şeye girmedim abi, adını sen söyle. Nereden gideceğiz lan? Şuradan döneyim bari. Nasıl ters yön. Masaja saunaya girmedim baba. Biz oradan mı geldik? Leg curl diyordum. He, leg curl. Leg curl yapamadım abi. Temporary out of state cart curt diyor. Out of standing diyor. Cart diyor. Geçici olarak diyor. Bozmuşlar yine, birisi bozmuş. Ne yaptım abi? Ben de leg extension'da çare tükenir mi? Tükenmez. Oturarak ayakta şu şekil kaldırdım yani. Hani şöyle nasıl diyelim. O daha çok etkiliyor mesela. Yarı ağırlığını yapamıyorum. 120 kilo yapıyorsam bunda 60 kilo yapamıyorum. Niye abi? Temas yok. Yer çekimine karşı geliyorsun falan fıstık. Aynı şey biceps curl'de de var mesela. Biceps curl yapacağına squat curl yaparsın misal. Squat curl'de daha çok feriştahın patlayabilir yani. Şimdi bir de güzel gideyim. Yemeğimi yapayım baba. Yeter, bıktık ya, bir değişiklik olsun ya. Böyle envai çeşit yer var. Şu an yakın civarımda gidebileceğim, beni yormayacak yarım saatten hani yarım saat ve ötesine gitmiyorum. Gerek duymuyorum. 24 saat açık olanları var mesela. Bizimki 24 saat değil. Bizimki bildiğim bataklık olduğu için 24 saatlik olanlara, o da güzel yerde değil zaten de.
Bura mesela akşam hafta sonu 8'de kapanıyor. Hafta içi 10'da kapanıyor. Beni bozar baba. Ben akşam da gelmeyi seven bir adam. Gece vakti. Bir gece geliyorsun abi gece of. Eve gidiyorsun abi uyku dünek yok abi. Sabaha kadar çay çay çay. Ya işte bunlar. Onlar derler ki gece spor yapmayın, uyuyamazsınız. Baba ben zaten amacım o, amacım o. Nelerden vazgeçtim adam, sende ne var ki? Feleğin yazdığı bu kara yazıyı. Sana kolay gelir adam, beni öldürür. Gül beni öldürür. Velhasıl kelam babalar, canlar, ciğerler, combalar böyle. Aha. Beynim dım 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 atıyor lan. 170. 170 nasıl oldu oğlum? Benim bak kalbim patlayacak gibiydi ya. Ve hiç yormadı. Gerçekten ha 5 kilo falan verdim abi. 90'a düştük. Ölçülerde çok hiç değişme yok. Artmadı zaten de hafif biraz yan simit ve kalçadan gitti. Kalçada da çok var abi. Aa, bir ilaç girse neler olur. Neyse erken dur. Dur, bunlara hiç düşünmüyoruz. Boş ver baba. Düşünmeye gerek yok. Şu an biz başka şeyler içerisindeyiz. Başka mücadeleler veriyoruz. Onlar başka zamana, başka bahara. Nelerden vazgeçtim adam, sende ne var ki? Öfkeli olduğunuz zaman baba gidin ya, gidin. Kimseye de bulaşmayın. Tertemiz. Ah. GoPro close to record. Niye yapmıyor? GoPro stop the recording.